Başladı mı?
Evet. Sessizlik
Şimdi aorttan başlayalım. Şu gördüğümüz aorta ascendens, şu gördüğümüz arcus aorta. Burada aorta descendens diye devam ediyor. Aorta ascendens'te sağda gördüğümüz şu çıkan yapı truncus brachiocephalicus. Şurada gördüğümüz carotis communis. Şurada arteria subclavia. Bu truncus brachiocephalicus iki dala ayrılıyor. Subclavia ve carotis communis diye devam ediyor. Burada sadece truncus brachiocephalicus'u görüyoruz. Şu gördüğümüz truncus pulmonaris. Şurada gördüğümüz şu yapıyla şurada gördüğümüz şu yapı. Şurayı bir göstereyim. Şu bir de şurada da şu yapı. Evet, şu ikisi. Şöyle buradan daha iyi görünüyor. Bu gördüğümüz arteria pulmonaris diye geçiyor. Tamam mı? Dextrası, sinistrası var. Şurası sinistra, şurası dextra. Şurası da arteria bronchialis diye geçiyor. O bronşlara giden yapısı. Şuraya döndük. Şu gördüğümüz yapılar auricularis, auricularis dexter, auricularis sinister. Şu gördüklerimiz. Ondan sonra burada koroner damarlar var. Şurada sadece şurayı bir söyleyelim. Rami, conus arteriosus, coni arteriosi. Şurası conus arteriosus'tu ya. Burayı besleyen koroner damarın adı ramus conus arteriosi. Coni arteriosi. Şurası apex cordis'i. Görünüyor mu? Görünüyor. Şurası. Apex cordis. Yok, devam ediyor. Bu koroner, şurası arteria coronaria interventricularis anterior. Bunun arkada var, bunu kaldıramıyoruz. Posterioru var. Şu gördüğümüz marginalis. Marginalis sinister. Coronaria marginalis sinister. Şey, size döndüreyim. Şöyle döndüreyim. Heh. Marginalis sinister. Tamam. Şimdi şöyle döndürdüm. Marginalis dexter şurada. Dexter'i de sana döndüreceğim. Şurası da marginalis dexter. Şu gördüğümüzde sağ ventrikülün önünde rami coronaria ventricularis herhalde anteriordu. Şu. Tam bundan emin değilim. Şu gördüğümüz vena cava superior. Arkada vena cava inferior var. Şöyle. Vena cava inferior, superior görünmüyor. Kaldıramıyoruz. Şöyle. Heh. Şurası. Şu gördüklerimiz vena pulmonalisler. Vena pulmonalis dexter superior, vena pulmonalis dexter inferior. Şurada vena pulmonalis sinister inferior, vena pulmonalis sinister superior. Başka da bir yapı. Şurada var. Ha, içine açacağım, dur. Şu descendens'ın arkasından şöyle çıkıntılar var. Intercostalis posterior. Şu yapılar. Ha, ductus'u söylemedim. Ha. Şu ligamentum arteriosa. Bu fetal yaşamda ductus şeklinde. Ductus arteriosa. Burada aortla truncus pulmonalis arasında kan alışverişi var. Doğumdan sonra burası ligament halini alıyor. Burada artık bir kan geçişi yok. Şurası ligamentum arteriosa. Şimdi kaldıralım.
Şurada koronerleri görüyoruz. Aort kapağının hemen çıkışında. Arteria coronaria sinister, arteria coronaria dexter.
Onu biraz şey yapalım.
Şöyle. Görünüyor mu herkes? Şöyle. Arteria coronaria sinister, arteria coronaria dexter. Şimdi burada da kapaklar var. Bu aortla truncus pulmonalis'in kapakları semilunar kapaktı. Şeyleri vardı kapakta. Şurada gördüğümüz şu kapağın anterioru, şu sinisteri, şu dexteri. Şöyle ben de görmüyorum ya.
Valvula diyoruz değil mi ona?
Bunlar valvula. Valvula trunci pulmonalis, valvula aorta kapakların adı. Bunlar semilunardı. Şu ostiumlardaki küspisti. Buradakiler şu gördüğümüz yapı, beyaz yapı anterior valvula. Şu dexter, şu sinister. Şu gördüğümüz sinister, dexter, posterior. Anterior, sinister, dexter, sinister, dexter, posterior. Yani buralara koyulduğu zaman böyle yazacağız. Burası valvula trunci pulmonalis, valvula aorta. Şurada gördüğümüzde conus arteriosus. Burası önemli dedi hoca. Burada kaldırdık. Hoppa. Şurası septum interatricularis.
Atriale.
Atriale. Septum interatriale. Şurası septum interventriculare. Şurada gördüğümüz pars membranası. Şurası da pars muscularis'i. Ondan sonra şurada gördüğümüz kasın adı trabeküler carnea. Şurada hemen oluşumlar var. Şöyle peri bacası şeklinde demişti hoca. Papillaris musculus. Şurada gördüklerimiz küspis yapıları, kapaklar. Şurası ostium atrioventricularis dexter, deliğin adı. Şurası ostium atrioventricularis sinister. Şurası. Bunu dexter'i saran kapağın adı triküspit. Sinister'i saran da biküspit ya da mitral kapak. Şu papillarisle bu triküspit ve biküspite gidenlerse chorda tendinea, şu iplikler. Ondan sonra bu sağda 3 tane var papillaris'ten giden. Bakın 1, şu 2, 3. Solda 2 tane var. Çünkü triküspitte 3 tane kapak var. Biküspitte 2 tane var. Chorda tendinea öyle gidiyor.
Marginalis.
Ondan sonra şurada gördüğümüz trabeküler septomarginalis.
Trabeküler.
Şu ya da moderatör bant, şu yapı. Trabeküler septomarginalis. Sağ ventrikülde görüyoruz bunu. Devam ediyoruz. Vena cava superior demiştik buna. Şurada atriumdaki kasın adı musculus pectinati. Ventriküldeki kasın adı musculus trabecular carnea. Ondan sonra şu fetal yaşında yine bir delik halinde olan şu foramen ovale'nin kapanmış hali fossa ovale. Şöyle çevireyim size. 5 numara fossa ovale.
Şurayı bir daha anlatsana.
Nereye? Şurayı mı?
Şu içeriği.
İçeriye daha yeni başladım ya. Tamam. Fossa ovale. Şöyle bir de şuradan çekeyim. Şurası da fossa ovale. Ondan sonra içeriye doğru geçtiğimiz zaman sinus coronarius'un sağ atrium'a açıldığı delik ostium sinus coronarius. Şu görebiliyor musun? Şu 10 numara. Yeşil görünüyor.
Ostium sinus coronarius. Herkes gördü mü? Tamam. Şu gördüğümüz beyaz yapı valvula vena cava inferior. Valvula vena şu, evet, B 8 numarayla gördüğümüz şu beyaz yapı valvula vena cava inferior. Bayağı böyle uzun bir yapı. Musculus pectinati dedik. Fossa ovale dedik. Ha, bir de şu var. <coughs> Şurada 6 numarayla geçen şu yapı var ya, biraz önce dedim. Trabeküler intervenosus. Ha. Ya da tuberculum intervenosus. Şu 6 numarada şu çizik attım ya.
Göremiyorum.
Şu 6 numara şurası. Şurası. Ha, tuberculum intervenosus. Tamam. Başka da bir şey yok.
Ağzına sağlık.
Dışını anlattım mı?
Marjinalleri.
Marjinalleri falan hep anlattım.
Bir daha söyleyiver.
Marjinal, yani bunu da anlatmadım ama neyse.
Şunları falan tutsana, hazır elindeyim.
Ha tamam, hazır elimde. Bu vena pulmonalis. Bunlar sinisterler. Şunu da ekleyeyim. Ekleyemiyorum.
Şurada bir tane
Şu inferioru.
Hangisi abi?
Sağ kenarda kırmızı bak, küçük.
Şu. Ha, bunun adını bulalım.
Koroner mı acaba?
Koronerya ya. O bence sinister. Şu da Dexter'in gidişi. Bak, Dexter zaten gidiyor. O da aynı seyirli. Sinister bence. Şunlar. Arteria coronaria sinister. Arteria coronaria dexter. Buradan görünüşü. Tamam. O sinister. Dexter. Trabeküler karniyası. Moderatör bandı. Moderatör bandına trabecula septomarginalis. Trabecula septomarginalis demiştik şuna. Moderatör band. Bitti arkadaşlar. Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bilmiyorum, radyasyon.